Ekin bakar mısın? Vuu. Hadi köpek balığının yanına git bir. Merhaba. <laughs> Ay anneciğim benim. Evet. Merhaba. Hop. <laughs>
Bu şey nerede?
Bunun şeyi yok, o yokmuş sallama yeri anneciğim.
Bu nerede?
Sen elinle tutabilirsin onu. <laughs> Biraz kırılmış olabilir. Evet tatlım.
Hadi gel. Bak burada bir şey oyuncak var bak.
<laughs> Bir sürü oyuncak var.
Var.
Evet. Anneciğim.
Dur ben suya gireceğim.
Evet buradan sonra... Ay acaba su mu varmış? Nerede ki suya girmek istiyor acaba? Aa, bu da ne? Aşkım ne kadar tatlı yürüyor değil mi? Bak bir oraya. Ay. <laughs> Oo. <laughs> Hadi gel, yeni yerler keşfedelim. Hı? Her yer kum olmuş, inanamıyorum. Ekin, bakar mısın? Her yer kum. Beyaz beyaz kum. Acaba bunu ne yapsak? Yaramazlık yapacağız şimdi. Anne yaramazlık yapıyor. <laughs> Hadi gel. Şimdi orayı hemen düzeltelim. Hadi. Anne yaramazlık yaptı. Kurtarın şimdi beni. Çabuk çabuk çabuk. Hemen hepsini aşağıya. <laughs> Ay. Ops. <laughs> Oo, bu daha yaramaz. Olmaz. No no. Yaramazlık yapmak yok. Şimdi anne burada yaramazlık yaptığı için buraları böyle temizledi. Tamam mı? Aa.
Aa, yaramazlık yapma.
<laughs>
Yaramazlık.
Kimin çorabı orada kalmış acaba?
Bilmiyorum.
Allah Allah, birisi çorabını burada unutmuş ya. <laughs> Ekin sana da vereyim mi anneciğim böyle? Al. Al bakalım. <laughs> Oo.
Pa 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 pa.
İçinde kum var.
Çorabın içinde kum mu var?
Evet.
Aa!
Birisi doldurmuş bırakmış.
<laughs>
Hop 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 hop. Şimdi kim yaramazlık yaptı?
Kim yaramazlık yaptı ya? Ekin şimdi kumları minik kovasına dolduruyor. Sonra burada ufak bir yaramazlık yapmış. Sonra temizleyecekmişiz. Burada böyle kamyonun içerisinde hep beyaz kumlarla doldurmuşlar. Ay ne kadar çok kürek var. Anneciğim bir bak. Bir sürü aşkım. <laughs> Bir sürü var.
Ben de giyiyorum.
Hadi gel bakalım.
Havuzda.
Oradan mı yapacaksın? Tamam. Bakalım Ekin şimdi ne yapacak?
Ben yavaş
Aa, yaramaz çocuk. <laughs> Bakalım şöyle yapınca düzeliyor mu onlar? Bak ben şimdi elime ne aldım? Bak. Aa, doink. <laughs> Hadi gel. Oraya dikkat ederek gel. Anneciğim görmedik yahu. Anneciğim basket atar mısın bunları bak. Ay. Aa, oy. Bir daha. Biraz daha yakınına gidebilirsin. Bir daha. Basket. Aa.
yavaş.
Ekin yaramazlık yapıyor şimdi.
Ben de yaramaz.
<laughs> Evet. Ay bu çocuklar çok yaramaz olmuşlar. Ama akıllı yaramazlar. Oyun oynamak için böyle şeyler yapabiliriz. Çünkü bize izin veriyorlar. <laughs> Çok eğlenceli. Oraya da mı? <laughs> Her yer bembeyaz oldu. Burası aşırı beyaz olmuş. Gördün mü? <laughs> Aa, top gelmiş oraya. Nasıl olmuş anneciğim? Hangi renk top acaba bu? Mavi. Peki bu hangi renk top? Kırmızı. Aa, <laughs> arkaya kaçtı. O da sarı top.
Arkadaş.
Arkadaş gelecekmiş.
Arkadaş.
Arkadaş gelecekmiş şu anda. Biz buradaki kum havuzunda tek başına her oyuncakla oyun oynayabiliriz. <laughs>
Arkadaş.
Anneciğim küreklerle doldur bir tane. Bak sarı kürek. Evet o da olur.
Bu kıyımı.
Kırılmış mı? O, hayır kırık değil. Başkası kırıktı. Bak hemen doldu. Gördün mü anneciğim?
Bak.
Ha, hep kum oldu. Benim de elim hep kum olmuş anneciğim. Ya. Her yerde kocaman balıklar var. Bir tatlı bir köpek balığı anneciğim. <laughs> Nasıl gülüyor bir tanem bize, gördün mü? Aa Ekin, ben yıldız buldum. Bakar mısın? Deniz yıldızı. Oy. <laughs>
Sen de
Hı hı.
Burada bir
Bakayım neymiş o? Burada da bir tane deniz yıldızı buldum ben. Bir tane daha buldum prensesim. Evet, evet anneciğim. Çok tatlılar. Baloncuklar çıkarıyorlar. Bakar mısın? Ağzından minik minik balon çıkartmışlar. Al bakalım bir tane. Hop. Çok güzel oldu. Bir şey daha buldum. <laughs> Ben bunu buraya dökeyim mi? Anne yaramazlık yapıyor. <laughs> Aa, ne oluyor?
Ben de.
<laughs> Hop. Temizledim. Şimdi sıra Ekin'de.
Anneciğim bir şey daha buldum. Bunu da dökebilirsin. Al bakalım. Bu da sarısı. Burada kocaman bir kamyon buldum. Ekin bakmak ister misin buradaki kamyona? Gel bir. Ne kadar çok kum var bunun üzerinde. Gel. Bak şimdi ben bu kumu nasıl dökeceğim anneciğim. Gel bakalım. Şimdi Ekin de benim yanıma geliyor. Anneciğim o elindekini de buraya dök. Gel. Dök buraya bir tane. Hop. Tamam bak şimdi. Arabayı çalıştırıyoruz. Çalıştırdım anneciğim. Tamam mı? Şimdi. Evet kalkıyor. <laughs> Gördün mü? Çok ağır olduğu için kaldıramıyorum ben. Burayı nasıl temizleyeceğiz? Nasıl temizleyeceğiz anneciğim? Şöyle mi yapsak acaba? Buradan kumları böyle alabiliriz. Buradaki yerlere dökebiliriz. Bak. Hop. Evet şimdi kamyona yardımcı olacağız biz. Ekin kamyona yardımcı oldu. Teşekkür ederiz. Ben de biraz daha yardımcı olayım. Teşekkür ederiz. Hemen buralara koyuyoruz. Hop. Hop. Oo. Ekin kamyona yardımcı olmaya devam ediyor. <laughs> Burnuna yaptı. Anneanne. Birisi çığlık attı anneciğim. Çok eğleniyor olmalı.
Neden suya gidiyor?
Hı hı.
Neden suya gidiyor?
Anneciğim birbirlerini yakalıyorlarmış. Çok mutlu olmuşlar herhalde. O yüzden çığlık attı. Yakalanmış, ebe ebe yapmışlar. <laughs> Aferin sana bebeğim.
Biz kamyon yardım ediyor.
Evet, kamyona yardım ediyoruz. Çok kum var üstünde, hareket edemiyor. O yüzden Ekin kamyona yardım ediyor şimdi. Aferin sana anneciğim.
Ne?
Sana kürek de vereyim mi anneciğim? Al bakalım bir tane. Bir tane daha kürek vereyim.
Hey, senin gözlerin de kapandı ya. Anneciğim göremiyormuş bizi. <laughs> Ay, merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hop, bunlarla da oynayabiliriz. Heh. Ay! <laughs> Ama gözümüze kaçar öyle, dikkat edelim, tamam mı? Çok minnacık bir şey buldum bak. Bak şimdi. Hop, hop, hop.
Yapma.
Hadi arkadaş da yardımcı olsun. Kamyondaki kumu boşaltmamız lazım. Kamyon hareket edemiyor. Çok üzülmüş. <laughs> Evet. Bakın kamyona bir de önden bakalım şöyle. Merhaba. Bir tane tosbih. Yunus balığı da varmış. Aa, gizli bir hayran.
Ya.
Ekin şimdi arkadaşıyla kamyondaki kumları yavaş yavaş döküyor, dolduruyor. Birlikte çok eğlenceli bir oyun oynuyorlar.
Eğlenceli abla.
Evet, çok eğlenceli. <laughs> Aferin sana. Anneciğim bir bay bay der misin bir tane?